Jurassic Park hem sinema hem de paleontoloji tarihinde büyük bir etkisi olan bir film. Bu filmin etkilerinden daha önce çokça bahsettim ancak her videoda tekrardan değinmezsem ayıp olur. İnsanların dinozorlara ilgi duymasını sağlayan yegane şeylerden biri sonuçta. Tabi sadece filmlerle değil, bir animasyon dizisi, oyuncaklar ve tabii ki oyunlar gibi yan materyallerle halen hayatımızın içinde olan bir seri. Özellikle oyunlarla. NES'ten VR'a kadar pek çok farklı platforma çıkmış bir ton oyuna sahip. Bu oyunların çoğu 2000'lerden önce çıkmış olsa da 2000'li yıllarda da devam etti. Bu yıllarda Jurassic Park 3, DNA Factor, Island Attack ve Operation Genesis gibi oyunlar çıktı. Hepsi kendi çaplarında iyi oyunlar olsa da her oyun gün yüzü göremedi. İşte o oyunlardan biri bugünkü videomuzun konusu. Jurassic Park Survival. İptal edilen oyunlar sandığımızdan daha yaygın şeyler. Bazıları fikir aşamasında, bazıları ise geliştirilirken iptal edilebiliyor. Jurassic Park Survival ise onlardan bir tanesi. Oyunun yayıncısı Konami ve Universal Eylül 2000'de oyunu duyurdular. Oyunun ismi filminkiyle aynı Jurassic Park 3 olarak düşünülmüştü. Ancak sonradan Jurassic Park Survival olarak değiştirildi. Bir aksiyon macera oyunu olarak duyuruldu ve 2001 sonbaharında GameCube, PlayStation 2, Xbox ve bilgisayarlara çıkacaktı. 2000 yılının Ekim ayında ise oyunu Savage Entertainment'ın geliştireceği açıklandı. Geliştirmenin başlarında yapay zekaya yoğunlaşıldı. Oyunun ana karakteri bir güvenlik görevlisi olacaktı ve genetiğiyle oynanmış dinozorlarla dolu bir adada geçecekti. Oynanış Tomb Raider vari bir oynanış olacaktı. Ana karakterin yanında tabanca, elektrikli çubuk ve el bombalar gibi silahlar olacaktı. Geliştirici ekibin en çok üzerinde yoğunlaştığı nokta dinozorların yapay zekasıydı. Dinozorlar karakteri tuzağa düşürebilecek, sürüler halinde avlanabilecek ve gerekirse güç toplamak için geri çekilebileceklerdi. Oyunun hikayesi pek çok kaynakta farklı. Mesela IGN'e göre oyun Noob'lar ve Sorna dışında hayvanların serbest bir şekilde dolaştığı üçüncü bir adada geçecekti. Bu adaya hayvan davranışlarının incelenmesi için bir ekip gönderilecek ve bu ekibin yanında da bir güvenlik timi yer alacaktı. Bu güvenlik ekibinin içindeki bir görevli de bizim ana karakterimizdi. Adadaki bilim adamlarını vesaire korumakla görevli olacaktık. Öte yandan GameSpot'a göre ise ana karakter kapalı olan Jurassic Park'ta dinozorların adadan kaçıp çoğalmasını önleyen bir güvenlik görevlisi rolünde olacaktı. Ancak karakterimizin patronu başka bir şirketle anlaşma yapmış ve o şirkete dinozor DNA'sı sattıktan sonra onlara avantaj sağlamak için adayı yok etmeyi planlayacaktı. Karakterimizin bu seferki görevi ise adadan iş arkadaşlarıyla birlikte kurtulmaya çalışmaktı. Oyun en başta Jurassic Park 3 ismiyle duyurulsa da film ve oyun aynı anda inşa edildiğinden filmden veri almak zordu. Bu nedenle oyunun yalnızca filmden ilham alan kendi hikayesine sahip bir oyun olmasına karar verildi. Savage Entertainment ilk defa PlayStation 2'ye oyun geliştirdiği için yeni bir oyun motoru yapmaya karar verdi. Oyun motorları oyunların temellerini oluşturduğu için oyun ve oyun motorunun aynı anda geliştirilmesi de stüdyoyu zora sokuyordu. Bir tren hareket ederken önüne ray döşemek gibi. Oyunun sanat yönetmeni Rob Stahl bölüm tasarımlarını yaptı ve senaryo yazımında da yardımcı oldu. İlk iki Jurassic Park filmindeki bazı ikonikleşmiş sahnelerin oyunda yer alması planlanıyordu. Oyundaki dinozor modelleri Stan Winston stüdyolarının oluşturduğu modellere, yani filmdeki modellere dayanıyordu. Oyuna aktarılabilmeleri için bu animatroniklerin yüksek çözünürlüklü fotoğrafları çekildi ve bunlar oyuna aktarıldı. Bu modeller PlayStation 2'nin sınırlarını zorluyorlardı. Dinozor sesleri ise Jurassic Park 3'te kullanılanlarla aynı olacaktı. Tüm bunlardan sonra oyunun ilk ekran görüntüleri 2001 yılının başlarında yayınlandı. Hatta en büyük oyun Fuarlarından biri olan E3'te bir fragmanı bile yayınlandı. Bunun yanında bu fragman Jurassic Park 3'ün soundtrack disklerine dahil edilmiş, sinemalarda oynatılmış ve hatta filmin kendi diskine dahil edilmesi bile düşünülmüştü. Pek çok farklı oyun kuruluşundan gelen eleştirmenler oyunu erken sürümlerinde deneyim etme şansı buldu. Bu eleştirmenlerin yorumları da gayet olumluydu. Birkaçından bahsedecek olursak, örneğin IGN'den gelen Douglas Perry, eğlenceli dinozor oyunlarının azlığına dikkat çekmiş, animasyonların ve modellerin kalitesine dikkat çekmiş ve geliştirmenin erken aşamasında olmasına rağmen büyük umutlar vaat ettiğini söylemişti. Öte yandan Total Video Games'ten Chris Layton ise yine önceki Jurassic Park oyunlarının vasatlığından ve genel olarak film oyunlarının dandikliğine dikkat çekmişti. Bundan dolayı Jurassic Park Survival'ın bir film oyunu olma işini takdir etmiş ve kendi hikayelerini yazıp ortalama üstü bir oyun yapabileceklerini yazmıştı. Oyunun Ağustos'taki Universal etkinliğinde gösterilmesi bekleniyordu. Ancak Temmuz ayında Savage Entertainment artık çalışanlarının maaşlarının ödenmediği gerekçesiyle oyunun üzerinde çalışmayı bıraktıklarını belirtti. Universal ise oyunun gidişatından memnun olmadığından başka bir stüdyo bulacağını söyledi. Bu stüdyo oyunu yapmaya sıfırdan başlayacaktı ve oyunun çıkış tarihi 2002'ye ertelenmişti. Ancak Universal o geliştiriciyi hiçbir zaman bulamadı ve Jurassic Park Survival iptal edilen oyunlar kütüphanesinin tozlu raflarındaki yerini aldı. İşte böyle. Jurassic Park oyunlarının uzun ve eski bir tarihi var. Bunların arasında iptal edilen oyunlar tabii ki kaçınılmaz. Jurassic Park Survival çıksaydı nasıl bir oyun olurdu? Sanırım bunu asla bilemeyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.